Merhaba Boğa Burcu ve özellikle de yükselen burcu Boğa olanlar, Kasım 2025'in gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bir video çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Kasım ayına. 5 Kasım'da Boğa burcunun 13 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Bu dolunay çok önemli çünkü geçmişte bir tutulmayı tetikliyor olacak. Ve bu tutulmanın içerisindeki izleri barındırıyor olacak. Sizin de özellikle hayatınızı çok ilgilendiren, direkt birinci evinizde, yani hayata dair bir karar alıyorsunuz. Hayatınızda bir takım böyle eksiler, artılar, bunları bir masaya yatırıp bir revize dönemi gösteriyor. Almanız gereken kararlar var. Ya da hayatınıza bir düzen oluşturmanız gerekiyor. Hayata dair plan ve programlarınızı daha ince bir hesapla ele almanız gerektiğini söylüyor. Beden sağlığınız bu dönem biraz hassaslaşabilir. Sağ kol, sağ bölgeniz, burada bir sağlık gündemi olabilir. Boğaz bölgesi, tiroidler, solunum yolları enfeksiyonları vesaire yine görülebilir. Burada belki tedaviler, süreçlerle bağlantılı bir takım kararların alınabileceğini söylüyor. Ancak burası genel olarak toplumdaki intibamızdır. Yani toplumdaki duruşumuz, intibamızla ilgili, nasıl bu hayatta var olduğumuz, nasıl algılandığımızla ilgili bir takım böyle konuların sizi bir karara ittiğini ya da bir tetikleyici unsurunu hissettiğiniz ve burada belki daha mesafeli bir tavır içerisinde olma gerekliliğini hissedeceğiniz etkiler veriyor. Bu noktada bir takım böyle tetiklenmeler var. Özellikle 13 dereceye yakın bir gezegen var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Bharani nakşatrasına denk gelen bir derece aralığında gerçekleşiyor. Doğum, rahim, özellikle böyle bir sancı durumu ve akabinde ferahlamak ya da çok sancı çektiğiniz bir olay, bir gündemin sonrasında böyle bir huzurunu, bir refahını yaşama etkisi veriyor. Uzun zamandır bir konuda bir problem, bir pürüz, bir sancı var ise işte bu dolunay size bir rahatlama enerjisi veriyor olabilir. Geçmişte ise 8 Kasım 2022 tarihinde bir ay tutulması gerçekleşti. O tutulmaya çok yakinen bir derece tetiklenme oluşturuyor bu dolunay. O döneme şöyle bir uzanın bakın. Neler yaşadınız? Hangi sancılı durumun akabinde bir karar aldınız? Belki bir yükünüzden arındınız. Belki hayata dair çok radikal bir karar alındı. Bir gelişim, bir yol alma, bir yeni fikir, bir yeni düşünce, bir yol haritası belirlediniz. İşte bunun artı eksi bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir. Aynı derecede aynı tetiklenmelerin olduğu bir dolunay 5 Kasım ve civarı sizi biraz yoğun etkileyecek. Biraz hafif bir ruhsal bir bunalım etkisi verebilir. Belki kendinizi bir çıkmazdaymış gibi hissedebilirsiniz. Ya da bir karar vermek adına çok fazla itici güç hissediyor olabilirsiniz. Bu sizi çok önemli bir karara itiyor olabilir. Ama en nihayetinde kişinin hayatına dair Bir sancıyla gelişen bir tetiklenme sonrasında bir refah, bir ferahlık enerjisini kişiyi büründürecektir gibi gözüküyor. Sonra geliyoruz Merkür Retrosu'na. 9 Kasım ile 29 Kasım tarihleri arasında bir Merkür Retrosu gerçekleşiyor olacak. Sizin ilişkiler, evlilik, finansal kaynaklarınız, gelir gider dengeniz ve özellikle böyle finansal kaynaklarınızı yönetmekte. Eşinizin gelirleri olabilir, miras konuları olabilir, nafaka gündemleri olabilir ya da bir borç alacak verecek durumu olabilir. Bu konularla ilgili biraz pürüzler var. Banka kredileri, ödemeler, tahsilatlar bu süreçte biraz daha zorlaşabilir. Ya da siz zamansal olarak zamanı unutmuşsunuzdur. Hani o şey biraz daha faize falan hani artmıştır vesaire gibi bir durum gelişebilir. Yani burada bankalar, ödemeler, tahsilatlar, vergiler, kredilerle ilgili daha dikkatli olunması gereken, gözden kaçan durumların sonrasında kişinin tadını kaçıracak bir sonuca kişi vardırtabileceğini söylüyor. Ve bu da retro enerji hemen akabinde bir yeni ayı tetikliyor. Bu 9 Kasım ile 29 Kasım tarihleri arasındaki bu retro hareket ilişkiler ve diğer insanlar iletişimsel olarak biraz gönül kırgınlıkları, iletişimsel sorunlar, problemler ve bunları akabinde kişinin bir yenilik yapma ihtiyacını gösteriyor. Belki birinin gönlünü kırdınız ve sonrasında hani burada bir toparlamak adına bir adım atıyor olabilirsiniz. Çünkü 20 Kasım'da Akrep Burcu'nun 28 derecesinde Merkür Retrosu'nun çok yakınında bir yeni ay gerçekleşiyor olacak. Bu yeni ay kişinin ilişkiler ve diğer insanlarla etkileşiminde yeni kararlar, yeni gündemler ya da yeni bir takım sayfalar aralama ihtiyacını hissedeceğiniz böyle etkiler veriyor. Bu evli bireyler için eşinizin hayatında yeni gelişmeler yaşanabilir ama işin içerisinde çok fazla pürüz ve problem var. Yani siz burada bildiğinizi zannettiğiniz şeyler aslında çok fazla gözden kaçan şeyler olabilir. Burada tek güzel yanı şudur, geçmişteki bir durum gelişiyor olabilir. Yani geçmişteki bir eşinizin hayatıyla ilgili bir fırsat önünüze geliyor olabilir. Ya da sizin insan ilişkilerine dair ortaklık tahsis ederek bir iş yapıyorsanız, bir anlaşma, sözleşme, evrak, belge imzalamakla ilgili niyetleriniz var ise ve bir takım böyle iş fırsatlarında hani kaçtı ise bunlar tekrardan kapınızı çalıyor olabilir. Burada yenilik yapma ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz ancak Merkür Retrosu'nda gerçekleştiği için daha temkinli olmak size bu dönem daha avantaj katacak. Ve 28 derece yakın bir gezegen varsa da yoğun etkilenirsiniz. Bu Anuradha Nakşatrası'nda gerçekleşen bir yeni ay. Kalıcı, disiplinli olma niyetleriniz var. Burada bir emek ve emeğin karşılığını alma, sabırlı olma ve bir sürece hani çok kararlı, çok azimli, çok bağımlılıkla ilerleyerek bir karar hani verme, artık bir yenilik yapma, artık bir adım atma ya da bir şeyleri netleştirmek gibi böyle evrak belge daha resmiyete dökme niyetiniz var ve burada bu niyetlerinizi aktive ederken çok hani istikrarlı, emek sahibi gözüküyorsunuz. Çünkü kalıcı ve disiplinli olma gereğini çok hissettiğiniz bir süreçtesiniz gibi gözüküyor. Muhtemelen iş arayan bireyler için böyle iş anlaşması, sözleşmesini çok tetikler. Evli bireyler için eşinizin hayatıyla ilgili bir yenilik olabilir. Hani kalıcı olsun, en iyisi olsun gibi niyetleriniz olabilir.
Keza böyle ortaklıklar tahsis ediyorsanız yine bu konuları yine aktive edebiliyor. Ama en nihayetinde burası diğer insanlardır. Diğer insanlarla bu süreçte gönül kırgınlıklarınız ya da bir takım hatalı eylemleriniz var ise buraya yeni bir taze kan can gelsin niyetiniz ve bu noktada yeni adımlarınız var gibi duruyor. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced hesaplamalarında Ya Muizz esması çıkmış 117 defa. Her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.